Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Evergrande fitili ateşlendi mi? Borsa İstanbul yüz Endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde bir virgül doksan üçlük düşüş ile bin üç yüz doksan bir seviyesinden kapanırken işlem hacmi ise on bir virgül altı milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Çin'de faaliyet gösteren Evergrande adlı şirketin yaşadığı likidite krizinin etkileri küresel piyasalarda sert satışlara neden olurken, küresel piyasalara gelen satışlarda öncelikle dün günün erken saatlerinde Hong Kong borsasının yüzde üçün üzerinde bir kayıpla işlem görmesi önemli etken oldu. Avrupa bölgesinde satışlar benzerlik taşırken DAX günü yüzde iki virgül otuz bir azalış ile kapatırken Amerika Birleşik Devletleri borsalarında S and P beş yüz Ekim ayından bu yana en sert düşüşünü gerçekleştirirken günü yüzde bir virgül yedilik azalış ile kapattı. Amerika Birleşik Devletleri piyasalarında Dow Jones Endeksi yüzde bir virgül sekiz, Nasdaq yüzde iki virgül iki düşüş gerçekleştirirken Evergrande adlı şirketin yaşadığı likidite problemlerine ek olarak bu hafta gerçekleştirilecek olan F E D toplantısı piyasalar tarafından yakından takip ediliyor. Evergrande adlı şirket gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren ve Çin'in iki yüz üzerinde kentinde çalışmalar olan şirketin üç yüz milyar dolardan fazla borcu bulunurken borcun geri ödememe durumu söz konusu olma ihtimali ise oldukça yüksek. Perşembe günü Mart iki bin yirmi iki vadeli tahvillerin kupon ödemeleri yapılması gerekirken ancak şirketin yaşadığı likidite problemi nedeniyle ödemelerini gerçekleştiremeyeceğini açıklaması bekleniliyor. Perşembe günü yapılacak olan açıklama piyasalar tarafından yakından takip edilecekken Çin hükümetinin şirketi fonlayıp fonlamayacağına ilişkin ise tam karar verilmiş değil. Piyasalar şirketin temerrüde düşmesi halinde bunun bir yayılma etkisi yaratıp yaratmayacağını öngörmekte zorlanırken iki bin sekiz Dünya Finansal Krizinde Lehman Brothers adlı şirketin benzer bir durumla karşılaşmasının ardından birçok şirket iflasını açıklamıştı. Hafta boyunca Evergrande küresel borsalarda stres oluşturmayı sürdürecekken piyasalar Evergrande'in yaşadığı problemle bağlı olarak sert geri çekilirken yarın gerçekleştirilecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı piyasalar tarafından yakın takipte. Son yaşanılan sert satışların Fed politikaları üzerinde herhangi bir etkisinin olması beklenmezken ancak karar sonrasında yapılacak olan basın toplantısı Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı konuşmada olaylara yer verip vermeyeceği merak konusu. Varlık alım programının piyasa beklentilerine paralel Kasım ayı itibariyle belirli bir program dahilinde uygulanmaya başlaması piyasalardaki tapering riskini biraz azaltacağını düşünüyorum. Ayrıca Ağustos ayı verilerinde Delta varyantı kaynaklı risklerle birlikte beklentilerin altında kalması Fed yetkilileri tarafından nasıl yorumlanacağı ise bunu yakından takip ediyorum. Buna karşın toplantı sonrasında yayınlanacak olan yeni ekonomik projeksiyon piyasalar için önemli bir veri olacak. Vaka sayılarındaki artış belirli bir düzeyde istikrarlı seviyesini sürdürmesini devam ettirirken son yirmi dört saat içerisinde yirmi yedi bin altı yüz seksen sekiz yeni vaka bulunurken iki yüz otuz bir vatandaşımız da hayatını kaybetti. İkinci doz aşısı tamamlanan vatandaşların nüfus oranı yüzde altmış sekiz virgül on üç olurken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabında yaptığı paylaşımda il bazında ilk doz aşılama yerine iki doz aşılamanın verilerinin paylaşılacağı belirtilirken son açıklanan tabloya göre Kırklareli ve Muğla iki doz aşılamada yüzde yetmiş beşin üzerindeyken Şanlıurfa ve Mardin yüzde kırk beşin altında bir orana sahip olduğu görülüyor. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri on yıl tahvillik faizlerindeki yükseliş küresel piyasalara gelen sert satışlar sonrasında hız kazandığı görülürken dolar endeksinin değer kazanmasıyla birlikte ons altındaki düşüş trendinin de sürdüğünü görüyoruz.
Yarın gerçekleştirilecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında fiyatlamalarda oynaklık görülebilecekken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bin yedi yüz yetmiş ve bin yedi yüz seksen dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise bin yedi yüz elli ve bin yedi yüz kırk dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar Türk lirasının tekrardan sekiz virgül altmış Türk lirası üzerinde kalıcılık sağlaması gram altının yükselişine destek olurken ons altın fiyatlarının bin sekiz yüz dolar altına gerilemesi baskı oluşturmasını sürdürüyor. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda dört yüz doksan beş ve beş yüz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise dört yüz seksen iki ve dört yüz yetmiş beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.